Herkese merhabalar. Bugün sizlere benden hoşlandığını nasıl anlarım sorusunun yanıtlarından söz edeceğim. Benden hoşlanıyor mu anlayamıyorum ya da benden hoşlandığını nasıl anlarım şeklindeki sorular özellikle bu dönemde yapacak çok da fazla iş yokken pek çok kişinin aklını kurcalıyor. Ve işin en kötü yanı da bu dönemde insanların genellikle evlerine kapanmış olmaları. Sosyalleşmenin çok da fazla yolu yok. Dolayısıyla genellikle pek çok kişi sorularına kendine göre bulduğu yanıtlar çerçevesinde cevap veriyor ve bu doğrultuda da ilerliyor. Doğru ya da yanlış olmasının çok önemi bulunmamasına kanaat getiriyor. Ancak tam da bu dönemde dikkat etmeliyiz. Birbirinden kopan pek çok insan bugünler sona erdiğinde her şeye sıfırdan başlayacak. Peki benden hoşlanıyor mu anlayamıyorum ya da benden hoşlandığını nasıl anlarım diyenler için verecek ipuçlarımız yok mu? Kesinlikle var. Hemen gözden geçirmeye ne dersiniz? Benden hoşlanıyor mu anlayamıyorum diyorsanız işte sizin için ipuçlarımız. Bir insanın karşı cinsten hoşlandığını gösteren en önemli işaretlerden biri onunla gelecek planları yapıyor, örneğin tatiller planlıyor olmasıdır. Varsayalım ki birinden hoşlanıyorsunuz ve onun da sizden hoşlanıp hoşlanmadığını merak ediyorsunuz. Ona zarf atarak konu hakkında önemli derecede doğru bir fikre sahip olabilirsiniz. Peki ne yapmalısınız? Gelecekte gitmek istediğiniz bir yerden söz edin mesela. Bunun sonrasında size vereceği yanıt yaparız ya da gideriz şeklindeyse, yani planlarına sizi de dahil ediyor, sizin hakkınızdaki geleceğe de biz diyerek kendini de dahil ediyorsa bu durum o kişinin sizden hoşlandığını göstermektedir. Bir diğer ipucumuz da şu şekilde. Her insan pek çok şeyi kendi başına yapmak ister. Ama hayatınızda bir insanın olmasını istiyorsanız bu durum sizin özgürlüğünüzün bir parça kısıtlanması ve birlikte özgür olmanız anlamına gelmektedir. Dolayısıyla kendi başınıza yapabilecek bile olsanız, benden hoşlandığını nasıl anlarım dediğiniz karşı cinse bir şeyleri yapamadığınızdan söz edin. Eğer işini bırakıp sizin yanınıza geliyor ve o konuda size yardımcı oluyorsa emin olun doğru yoldasınız ve inanın ki sizden hoşlanıyordur. Benden hoşlanıyor mu anlayamıyorum dediğiniz kişinin tepkilerini ölçmek sorunuza kolayca yanıt almanız anlamına gelmektedir. İşte bunun için bir diğer ipucumuzu sizlerle şimdi paylaşıyoruz.
Yapabileceğiniz şeylerden biri sizinle fotoğraf çekilmek isteyip istemediğini gözlemlemek olabilir. Oturup birlikte sohbet ederken bir anda telefonunuzun selfie kamerasını açın ve poz verip pozunuza onu da dahil edin. Eğer sizinle birlikte poz veriyorsa, birlikte bir gelecek düşünen bu insan sizinle anılar biriktirmek istiyor demektir. Ancak fotoğraf çekilmek yerine kaçıyorsa hemen umutsuzluğa kapılmayın ama başka testler de yapmanız gerektiğini bir hatırlayın. Malum herkes fotoğraf çekilmeyi sevmiyor olabilir. Ama bu sizden hoşlanmadığı, sizinle bir gelecek düşünmediği anlamına da gelebilir. Dolayısıyla başka testler de yapmanızda fayda var. Peki başka neler yapabilirsiniz? Benden hoşlandığını nasıl anlarım dediğiniz insanın siz ve sizinle birlikte olmak hakkındaki düşüncelerini de dikkate almalısınız. Örnek vermek gerekirse, sizle birlikte daha farklı neler yapabileceğinizden söz edebilir. Ancak eğer buna rağmen önemli olanın sizinle birlikte olmak olduğunu söylüyorsa, değer verdiği şey sadece sizsiniz demektir. Neler yaptığınızın çok önemi yoktur. Ancak ilişkinizin monotonlaşmaması adına farklı şeyler yapmak ona olacağı kadar size de iyi gelecektir. Dolayısıyla siz de farklı olmayı tercih etmelisiniz. Farklılık kötü değildir. Farklı olmanızı istemek de kötü değildir. Sizden hoşlandığını gösterir ama daha iyi, daha güzel, daha farklı neler yapabileceğinizi size anlatır. Ve sizden hoşlandığını nasıl anlayabileceğinize dair vereceğimiz son ipucu şu şekilde. Benden hoşlanıyor mu anlayamıyorum dediğiniz insanda dikkat etmeniz gereken bir diğer şey de size ne kadar mesaj attığı ve sizi ne kadar sık aradığıdır. Sizinle bolca zaman geçirmek isteyen, sizden yanıt alamayınca sizi sıklıkla arayan insan sizden hoşlanıyor demektir. Aksi halde gurur yapar ve aramaz ya da yazmaz, değil mi? Yani biz olsak yazmayız herhalde, bir yerden sonra bir dururuz. Yazan insan sizden bir şeyler bekliyor, sizden hoşlanıyor demektir. Sizden güzel şeyler görmek, güzel şeyler duymak ya da sizinle daha çok vakit geçirmek istiyor demektir. Bunu da gurursuzluk olarak nitelendirmemek gerekir diye düşünüyorum. İlerleyen günlerde farklı videolarla yine sizlerle birlikte olacağız. Eğer sormak istediğiniz sorularınız varsa ilişki danışmanım nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz ya da bu video altına yorum da yazabilirsiniz. Kişisel sorum-, sorularınızı da birebir yanıtlayabilirim sizlere ve videolar aracılığıyla. Şimdilik mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.